Tuf tuf tuf. İşte geldim Erzurum'a.
Daha Erzurum'a gelmedin.
Bak şimdi ne var burada bak. Bak ne var. Uçaktayım ki. İşte geldim uçağa. Anne bir şey düştü, alır mısın?
Oku onları. Ne yapmamız lazımmış?
Şu şey yapılmaz. Uçaktan atlamaz. İkisini açılmaz. Bu olmaz, çocuğuna birlikte kucağına. Şu olmaz. Bu olmaz. Şu olmaz. Şu olmaz. Telefon yasak. Şu da olmaz. Okudum anne.
Tamam, koy yerine.
Öyle miydi anne?
Evet.
Uçaktayım çek. Anne telefonu versene. Anne telefonu verir misin?
Şarjımız biter.
Aa kız telefonu.
Zaten kapatmamız lazım.
Ver anne. Anne. Anne ya. Anne. Ver anne.
Otur, otur vereceğim. Kemerini bağla güzelce.
Bağlak ya. Bak çıkmıyor. Gördün mü anne? Çıkmıyor bak.
Şurayı kısaltman lazım.
Hı?
Şurasını bak, şurasını kısaltman lazım. Şöyle çekiyorsun.
Ne yapacağız?
Çekeceksin onu biraz daha. Evet öyle. Tam sık oldu mu?
Oldu. Olmadı anne.
Bebekler ağlıyor Ahmet Emir.
Anne olmuyor anne.
Ya tamam.
Olur, sen bunu bağla. Bu senin, bu senin.
Bu benim.
Evet, o senin.
Ne yapacağım anne?
Kemerini ayarlayıp takacaksın.
Böyle mi?
Hayır, hayır.
Nasıl anne? Sen yap.
Bak şu var ya şu. Onunla birleştireceksin. Hayır, onunla değil.
Neyle?
Öbürküyle.
Bu mu?
Diğer ayağında.
Şu mu? Şu mu? Anne ya.
Bak orada elinin altında. Şu Ahmet Emin, bak şu. Şu şu.
Olmaz mı?
Evet. Evet.
Bana ne?
Aynen.
Ben şimdi
Tamam, oldu o.
oldu mu?
Evet.
Oo, oldu. Hı.
Değerli konuklarımız, şimdi uçuş modu özelliği bulunmayan tüm elektronik cihazları kapatınız. Cep telefonu ve uçuş modu özelliği bulunan tüm elektronik cihazların da uçuş moduna alınması veya kapatılması gerekmektedir. İniş ve kalkış esnasındaki emniyet anahtarını diyebilmeniz için kulaklıklarınızı çıkarmanızı tavsiye ederiz. Taşınabilir güç üniteleri, hasarlı elektronik cihaz, üreticileri tarafından geri çağrılmış cihazlar ve bataryalar uçuş boyunca kullanılmamalıdır. Bu cihazların uçuş boyu gözlemlenebilecek bir yerde ve alarm gibi kapalı iken de aktivasyonuna neden olacak tüm özellikleri deaktive edilerek tamamen kapatılmış şekilde muhafaza edilmeleri gerekmektedir. Cihazlar uçuşta şarj edilmemelidir. Atabilecek eşyalarınızı önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz. Kullanmadığınız elektronik aletleri kapatıp tüm bagajlarınızla birlikte başı dolaplarına, koltuk cebinize veya önünüzdeki koltuğun altına yerleştiriniz.
Güneşliğini de çek.
Lütfen şimdi kemerinizi bağlayınız.
Üstten şöyle çekeceksin.
Koltuğunuza geçip masanızı kapalı ve güneşliğinizi açık duruma getiriniz. Teşekkür ederiz.
Bakıyorum anne. Tamam. Bakıyorum hiçbir şey.
Ladies and gentlemen, electronic equipment without flight mode should now be switched off.
Bak şöyle çekebilirsin. Evet.
Please make sure that your mobile phones and electronic devices with mobile phone capabilities have been set to flight mode or have been switched off. In order to hear safe sound also, we suggest you not to use earphones during takeoff and landing.
<laughs>
Usage of power banks, match electronic devices, batteries and devices that have been recalled by their developers are not allowed prior to flight.
Kaldıracak mısın?
These devices must be kept in a place away to Observed by one person try to flight.
Nereden
All features of these devices, which may concern auto-activation, such as preset alarms, must be deactivated before devices are switched off.
Canım babacığım, geliyoruz de, kapatacağım hadi.
Canım babacığım.
The keys must be placed under the seat in front of you.
Uçak.
Switch off all electronic devices which are not used and store them with your hand luggage in the overhead locker, under the seat in front of you or in your seat pocket.
Bir tane adam geldi. Her şeyimizi aldı. Lütfen gel oldu.
Please fasten your seat belt now.
Lütfen baba.
Adjust the backrest of your seat to an upright position.
Lütfen baba.
So that your table turn off your window blinds.
Olmadı. Lütfen baba.
Thank you.
Lütfen.
Bay bay ya. Bay bay.
Bye bye. Hadi anne ya.